Yukarı Söylemez köyünde yanımızda değerli bir kişi var. Köyümüzün tarihi camisinin imamı. Ee, burada güzel bir tevafuk olduğu için, değeri taşıdığına inandığımız için e, Sayın e, hocamızı e, röportaj aldık. Sayın hocam, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Evet, ismim Abdülhamit Köksal. İki senedir bu tarihi camide görev yapıyorum.
Evet, e, Abdülhamit dedi. İkinci Abdülhamit Han tarafından yapılan camimizin de imamı. Sayın hocam, camimiz hakkında da kısaca bir bilgi verebilir misiniz?
Camimiz e, Kuluhan Bey tarafından bu Ruslara gösterdiği kahramanla mücadeleden dolayı ikinci Abdülhamit Han tarafından ikinci Abdülhamit Han tarafından e, saraya çağrılıyor. Kendisine altın mı, arazi mi ne istiyorsun diye soruluyor. Kendisi yüce gönüllü birisi olduğu için köyüne bir cami ve bir medrese istiyor.
Evet. Evet.
İki ay kadar misafir ediliyor. İki ay sonra geri döndüğünde cami ve medrese yapılmış oluyor. E, günümüze kadar e, maalesef ki cami gelemiyor. Ermeniler zamanında tahribat görüyor.
Evet.
Minaremiz tamamen orijinal. bin sekiz yüz doksan iki yılında yapılıyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında da e, köy halkı kendi imkanlarıyla camiyi restore ediyorlar.
Evet. E,
Okulumuz aynı şekilde duruyor. Okul kapımızın üstünde Osmanlı armasını görebilirsiniz. Tam ortasında da evet, tam ortasında Ermeni güllesi.
kameraman arkadaşım detayı alacak birazdan. E, öyle mi?
Evet, gülle izi var tam ortasında da.
Evet. Gerçekten hayret verici bir görüntü.
Evet. Yani
Ee, Rabbim bir daha bu acıları bize yaşatmasın diyelim.
amin, amin, amin.
Ee, bugünkü festivalle alakalı duygu düşünceleriniz nelerdir Sayın Hocam?
Ya bugünkü festival hem e, insanımızın birlik ve beraberliği için, e, kaynaşması için çok güzel. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz. E, bu vesileyle camimiz ve e, okulumuzun da tanıtımı e, tekrardan gündeme geldi. E, umarız her şey herkes için hayırlı ve güzel olur, iyi şeylere vesile olur diye temenni ediyoruz.
Evet, ben de bu samimi ve sıcak açıklamanız için teşekkür ediyorum. Festival alanını gezmeye devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.